Hadi gelin arkadaşlar, size bir sürprizim var. Da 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 dam. Bakın bu benim kardeşim. İşte merhaba de arkadaşlara.
Evet.
Merhaba diviziyo da. Bugün siz, hepinize merhaba bu arada. Bugün sizlerle TikTok'ta bir tane gördüğüm şeyi göstereceğim.
Gel.
Böyle bak, şişeye su dolduruyorlar.
Gel.
Böyle peçeteyi kapatıyorlar. Hadi gelin yapalım. Ay alamadım. Gel. Önce dolmasını bekleyelim.
Ben arayacağım.
Tam silah say. Allah.
Bu da yaramaz Esila. Tezgaha çıkıyor. Esila aşağı iner misin? Tamam, in aşağı artık.
Yırtık olsun, bir şey fark etmez, ben yırttım. Gelin gelin, gel baba gel. Bunu çok yakından görün. Gel baba gel.
Görüyoruz. Görüyoruz kızım.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Şurada. Evet.
Aa, İnşallah yanlış bir şey yapmam. Oluyor da. Allah olmadı.
Çok komiksin Elif.
Çok komiksin Elif Su diyor.
Ay, bir tane yaşlı konuşa.
Aa, su değilmiş.
Bir efendim?
Çok komiksin dedi.
Çok mu komiksin dedin?
Hadi yapıyorum.
Evet Elif Su, başaracaksın.
Ya neden olmuyor ya? Ama arkadaşlar demin yaptım olmuştu. Şimdi niye olmuyor? Esila su iç.
Suyu içiyor Esila da.
Su iç. Ay şimdi benim de içesim geldi.
Şimdi yapabilirsin.
Tamam.
Gel. Gel. Bugün sizlerle bu suyu yapacağız. Ekran.
Arkadaşlar ya neden olmuyor şimdi ağlayacağım.
Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Hadi Esile'yi de biraz göstereyim.
Çıkar çıkarım.
Ya Allah kahretmesin.
Bugün çıplak olmuş. Patlatıyor, patlatıyor, bağırıyor.
Baba başarırsın diyorum, bir başarı. Ben beceriksiz miyim bugün? Bakın şimdi gel baba gel. Dökemiyor. Dökemiyor. Yok. Esile sen de yapmayı dene.
Elleme elle, ellersen dökülür. Bakalım deneyimize oldu mu?
Yuh, şuradan açıldı ama bakın dökülmüyor. Hayır.
Şunu da. Şunu da.
Şimdi
Şunu da.
arkadaşlar ben bunu çıkarttım gördünüz. Gelin bir daha dur Esila.
Ay şunu.
Bir daha sokacağım bakalım. Bak dökülmüyor hala. Allah Allah. Sıradaki TikTok'umuza geçelim.
Düşüyorum arkadaşlar.
Bay bay, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir.
Hoşçakalın. Kanalıma bir daha diyorum abone olmayı unutmayın. Beni sevenler çoktan abone oldu.
Evet Esra, sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun? Senin ne ihbarın var?
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yapacağım.